Niye bulaşmayacağım Halit?
Top.
Bitti işte.
Ben bakmıyorum ya şu an. Bak da der ki yani kastı şu an.
Bedava keklik. Ulan top sayısını azaltıyor. Hop.
Bu bura bağlı mı ya? Su sekip duruyor.
Oo, önümüzde kalyon var.
<laughs> Görmez ya, kalyon uzakta.
Böyle götürelim biz onu. Kapattım şeyi top.
Sana.
Batacak ki adaya takılsak ne yazık.
Aynen battık.
Öndeki toplar şeyi doldurmadı ya.
Niye?
Bilmiyorum, doldurmadı. Yetmedi, mesafe yetmedi. Sen yandaki topu kontrol ettin. En öndeki en uzak olanı kontrol etmedin. Birazcık öne almamız lazım.
Yandaki yani en öndekini ettim lan.
En öndekinin yanında çapraz bakanını ettin sen. İyi, birazcık bir gıdım öne almamız lazım. Bir gıdım.
Alırız ya, çekeriz.
İkiye bölelim olmadı ya. Bu böyle olmayacak. İkiye bölelim. Birazını öne birazını arkaya koyalım. Öne bir 500 1K koysak yeter. Kalanı arkaya koyabiliriz.
Tayfa yok.
Peki var gibi mi? Yok yok. Olsa gözükürdü. Şu anda gözükürdü olsa. Düşmüş olabilir tayfası.
Yok yok, tayfa yok.
Nerede bu? Tepede mi lan yoksa? Arkadaş 2K olanlar niye hep tepede ya?
Adam tepeden. Ay,
Yok değil.
İyi bari. Hı.
Hani çıngıraklı yana biraz sıkma gözün sen.
Sürem bitiyor.
Bora Bora adasıymış burası. Geldik ya, daha bitmez süren ya. Kılıçlıyı hallet. Sık. Gel.
12K oldu. Haritayı da koyalım buraya.
Ben geleceğim, 13K olacak.
2K'ymış bu.
B3 var mı?
Bilmiyorum. Yaz oraya.
13.700 oldu.
Bakayım 5. Yok.
Şimdi oraya giden hız yolu yok. Aşağı ineceğiz. Şu adada iki tane var. İki tane 1K'lık var. Oradan da 1.5, 1.800 falan alırız. Ha, o tarafta şey vardı.
Ben geri kalacağım lan.
Ben de öyle.
Vallahi ucunda kaldı.
Kaç hocam? 76. Bilerek bu tarafa döndüm. Kalyon var o tarafta ya.
<clears throat> Aynen ben bir suyumu alıp geliyorum. Geliyorum.
Şekil iyi gidiyorsun. Başka 2K var mı? Bir tane daha var. Hemen tırmanma kazması alıyorum. Bir tane kanca alıyorum.
Aha.
Hemen kancayı atıp atlayacağım aşağı. Sen hayvanı götür oraya. Hedefine saldır yap. Ben çıkayım, anca çıkarım.
Demin saldırın da ya. Hayvan.
Nereden çıksam uygun olur. Tam şu şeyin altına gideceksin Halit. Köprü var ya, köprünün altına.
Tamam. Hepsini indin emin ol. Kancayla sark aşağı düşsünler. Öyle gelsen.
Sen hayır, belki altına geçince çıkar ya.
O da olabilir.
Orası dur.
Böyle geçeyim. Böyle durdum ki.
Yok, çıkmadı.
Çıkmadı değil mi?
O taraftan atlayacağım o zaman.
Geç kalmış. Kaçmış. Var.
O taraftan atlayacağım o zaman.
B3. Çıktı harita bir tane. Ondan sonra
B3 mü çıktı?
evet, çok pahalı.
Çöp mü?
El mi? <laughs> Neymiş?
Buradan çıkayım ben.
Olmadı, ben ayının önüne oturuyorum. Geldiği zaman seninle beraber patlatırız. Oyalanırım.
Yani ayıyla vur, vur oyala kaç bir şeyler yap.
Öyle yapacağım zaten.
Buraya tırmanma kazmasıyla çıkacağız. Başka çıkamayız.
Dinlene dinlene öyle git.
Dur, dinlenmeme gerek yok ya.
Hı.
2K bu.
Aynen, az da değil ki.
Kancayı alayım elime.
Hı.
Buradan çıkamıyorum mu lan?
Yak diyor ya, çıkar şunu ya. Çıktı mı?
Gemiden yanı geç.
Tamam. Geçmem gerek yok. Sen adamları dök de. Döküldü. 3 tane, 4 tane.
İki tanesi kaldı. İki tanesi kaldı.
Tamam, onlar yukarıda duracak.
Onlar da geldi.
Aşağıda onlar.
Evet, hepsi geldi.
Hop. Bir tane indi aşağı. İkinci de indi. Sen ineceksin.
Çabuk hemen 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 geç geç geç.
Atladım. İndim. Sıkmaya başlıyorum.
Geliyorlar. Sık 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 sık. Biri gitti. Hadi bir daha sık.
Of. İyi vurdum ha.
Hadi hadi girmeden girmeden hadi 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 hadi. Aslanım benim. Sık Halit. Acıma.
Son. Bitti mi?
Tamam bitti. Var mı buralarda? Yok. Ha, bana ne geldi? Başarım şey geldi. <laughs> Bana fazla bir şeyler geliyor ya. Nereden çıktı?
Ben çıkabilir miyim?
Ya base'im yükseliyor. Ne yapıyor? Bir şey yükseliyor senden.
Yok be, hiçbir şey yükseldi yok. Artık bir masa takmam lazım. Bebek kalmış. Şimdi
Değiştir.
saat saat.
Gün içindekinden alıyor musun sen?
Aldım.
Ha, ben o paraya bakıyorum.
Bunda niye sarı bayrak var la üstünde?
Boyamıştır.
Yok lan, sarı işaret var üstünde.
Ha, o oluyor, hepsinde var.
Of of, adama bak. 80K sikke var lan.
Deli. Birikmiş işte deli gibi.
80K 80.
Tamam işte birikmiş. Adam daha
6500 balık var. 6500 de balık var. Millet buraya tatlı balığı tutmaya gelmiş.
diyorum ya, adamlar orada kil çelemiyorlar. Yok başka. Hepsi topladım. Enerjim bitti ya. Hadi koş. Yılan sokacak.
Şey de var bu arada. Komodo ejderi.
Hı hı.
Ben de acıktım.
O adamın gemideki niye parlıyor la? Şuna bakacağım şu gemiye.
Karkinos lan.
Ama özel Karkinos gibi.
Evet, özel Karkinos.
Evet, özel Karkinos.
Aleykümselam Rasputin, hoş geldin.
Tınt tınt.
Hayırlı geceler. Ne oldu, kapatıyorsunuz mu? Daha biz boss keseceğiz daha 2-3 tane daha.
<laughs>
Ha, okey. Biz ne var? Don var, eldiven var. Eldiveni olmayan.
Ne oldu?
Sayfaları çıkardım, temizlik yapıyorlar altta.
Ben ilaç aldım ağzıma ya. Acısı aldım da.
Ne aldın?
Acıdı acıdı. Midem eşkidi ya. Emiyor.
Şuraya tutturup orada durabilirsem.
Ama ben de onu diyorum işte. Dursaydım orada.
Çünkü öleceğim ama. Öyle bir durum da söz konusu.
Hayır ya. Şurada durursun ha. Şurada. Tamam bekle biraz dinlen. Öyle ben sende yok gerek.
Hani 2 dakika zıplamayaydın tuttuydum ya. <laughs> Allah.
Şuradan tut. Çok karaya attın. Nereye tuttu ki o? Hadi. Dur. Oraya şey atayım. Gaz matırmasını atacağım sana dur.
Dur lan dur dur, atma atma. Sen çekil oradan.
Ya ölürsün çıkarsın bir daha. Ha, şöyle yukarıya attı.
Ölmem ben Halit. Havada kanca attım lan. Daha ne yapayım? Düşerken kanca attım.
Yapıştır. Ya. Sürekli devam. <laughs> Tamam. Hop diyor. Geliyor lan.
Denizaltıya balista mermisi koyacaksın.
Nasıl kesebileceğiz?
Balista mermisi dolacaksın. Mitos dolacaksın. İneceksin aşağı. Ondan sonra balista mermisiyle patlatacaksın. Öldüreceksin. Ondan sonra tutamaçları var. Onunla şey yapacaksın. Toplayacaksın etini.
Bir sürü var ya suyun altında. İyi.
Hele buradaki denizaltılar 2 tane balista atma özelliği varmış. Herhalde.
İyi.
Hı. Yapınca göreceğiz.
Doğumu başlattım.
Hı hı.
Hanım bir şeyler istedi. Alıp geleyim tamam dedim. Çıktım.
Öldü.
Bir geldim.
<laughs>
Yok. Ölmüşler. Penguen ne işe yarıyor lan?
Penguen kucakladığında sıcak tutuyor seni.
Sadece o mu?
O da burada bir de şey yapıyor. Onu kurban murban ediyor. Bir şeyler yapıyor.
Aynen kurban edeceğiz.
Ondan kurban ettiğin zaman hayvanlar ısı etkisi olmuyor.
Çok sıcak etkileniyor.
Yani hayvanların bir ısı etkisi var ya hayvanlarda.
Hı.
O bir ritüel yapıyor. Ritüelin ortasına koyuyorsun hayvanları. Bir halka beliriyor. O ortadaki çocuk hayvanlar sıcaktan soğuktan etkilenmiyor. Belli bir 4 saat bile etkiliyor bir tane penguen.
Aa, çok iyi.
Aynen.
Birkaç tane penguen kurban edeceksin.
Şu yapacağımız gemi mi lan?
Evet.
Bu değil lan. Onun büyüğüydü bu.
Hangisi o?
Bu bu. Bu ya bu.
Bu mu? Aynen bu.
Evet.
Demişken gemi sütü alak mı? <laughs> Para alacak.
Ne alacağız?
Gemi sütü.
Yok be, gerek yok. Sonra alırız onu. Bakalım bakalım bir gemiye.
Bakıyorum da ben de.
Alın size gemi.
Bu şey mi? Frigate mi oluyor bu?
Evet. Fırkateyn.
Hmm.
Fıtake.
Frigate.
<laughs>
Frigate.
Fıtake. Fıtake.
Ben onu yapacağım şimdi.
Biz yapacağız işte şimdi gidince. Onun sikkesini topluyoruz.
Abime ben bir türlü çıkmayı ikna edemedim ya.
Oo Kadir abi. 1, 2, 3, 4, 5 top. Adam yanlara koymuş. Bir yana, bir yana koymuş. Ama ön tarafa koymamış. Ön tarafa koymuyor mu lan? Aşağı kata mı koymuş?
Öne de onu şuraya korsun ya.
Yanlara koymuş bak birer tane. Bir buraya koymuş, bir öbür tarafa koymuş.
O mermi silahtan değil. Bunlar standart. Ha şu o silah işte. Şu bak, gel Halit.
Şu gibi ya.
Gel gel.
Dur, dur kasıyor şu an göremedim. Ha,
Yok gibi ya fazla. Buranın boss'unu başka bir yerde keseriz ya. Sonuçta öyle yapmışlar oyunu. Şöyle koşayım şey olana kadar.
ya çok abartmışlar bu sunucu bu şeyi ya. Hayvanları burada.
Aslında kolaylaştırmışlar aslında boss'ları. İlla buranın boss'unu kesmek zorunda değilsin yani. Başka adaya sık sık ziyaret ederek tek kolay bir adada hepsini kesebilirsin yani. Öyle bir durum var. Aslında tavşan teyimleyip sırtımıza tavşan almak lazım böyle ada keşfederken. Ama ölüyoruz. Tavşan oldu mu hızlı koşuyormuşuz.
Tavşan hızlı koşuyor. Kuş.
Bak bak.
<clears throat>
Steam'e para cezası gündemde.
Yok ya, bu boss var ya içerilerde pek çıkmıyor bence. Hep adanın kenarlarında çıkıyor.
Şey, Fire Elemental, Fire Elemental.
Aha aha aha. Halit öldür.
Tamam gelelim oraya. Tam öldürüyor musun?
Oğlum korktum bir anda. <laughs> Senin mikrofon çok tiz geliyor.
Abi pardon ya.
<laughs>
Dur bir saniye, ben onun ayarını kısayım.
Çok tiz geliyor. Fareleme burası.
Varmış. Amma ölür.